Merhaba arkadaşlar. Çalışmamıza arkadaşlar Sözcükte Yapı konusuyla devam ediyoruz. Sözcükte Yapı konusu daha önce kökler konusunun videosunu çekmiştim. Oradan soru çözmüştüm. Şimdi de çekim ekleri konusuna geçelim. Çekim ekleri ilk olarak isim çekim eki. Gerçi Bilgi Sarmal, Bilgi Sarmal Yayın Evi ilk olarak fiil çekim eki almış. Çok da önemli değil. O veya öbürü. Çekim eklerini bitirip daha sonra yapım eklerine geçeceğiz. Bilgi, Bilgi Sarmal Yayınları'nın şu yönü hoşuma gidiyor arkadaşlar. Konuyu oldukça e, küçük birimlere ayırmış. Yani normalde birçok kitapta sözcük yapı bütün olarak ele alınıyor. Burada küçük küçük parçalar halinde ele alınmış. Bu da bireysel çalışma konusunda çok işimize yarıyor. E, oldukça iyi oluyor. Konuyu parçalara ayırıp çalışmak biraz daha kolay. Bundan ötürü bu yayını hem tavsiye ediyorum hem de e, soru çözümünde tercih ediyorum. Hemen geçelim sorulara. Sözcükte yapı konusunun çekim ekleri, isim çekim ekleri çalışılırken arkadaşlar, yapım ekleri çalışılırken de isim çekim ekleri bilinmeli. Bakın genel olarak yedi başlıkta toplanır isim çekim ekleri. Nelerdir? Hızlıca sayalım. Bunları lütfen unutmayın. Hatta soru çözümünü daha önce yapmadıysanız, şimdi yapacaksanız bu söylediklerimi lütfen bir kenara yazın. bir. Tamlayan ekleri. iki. İyelik ekleri. üç. Hal ekleri. dört. Araç durumu ya da vasıta durumu. Aynı zamanda birliktelik eki de denir. Birliktelik eki. beş. E, ilgi zamiri. altı. Eşitlik durumu eki. yedi. Çokluk ya da çoğul eki. Bunları mutlaka bilin arkadaşlar. Bunlar dışında ek fiili de sayabiliriz. Ek fiil isimleri de fiilleri de gelebilir ama isimleri de gelen bir ek, onu da sayabiliriz. Geçelim sorularımızın çözümüne, hızlı bir şekilde çözelim bakalım. Numaralanmış sözcüklerden hangisi yalın halde kullanılmamışlardır? Kullanılmamıştır. Yalın hal dediği, yani ismin kaç hali vardı? Beş hali var, dört tane de hal eki var. Ee, hangisi bu dört hal eki? Belirtme, yönelme, bulunma, çıkma. Bir de yalın hal. Bahar, yalın, ek yok, hal eki yok. Toprakta. Ee, evet, yağmurların toprakta. Burada T T eki var arkadaşlar. Hemen bunu işaretleyelim. Komple işaretleyelim. Yöre halkı. Burada yöre halkı iyelik eki var. Halkı belirtme durumu eki olsaydı iki cevap olacaktı. Yöre halkı iyelik eki. Çiçekler çoğul eki, hal eki değil. Onun burada hal eki yok. Dolayısıyla yalın halde kullanılmamış olan arkadaşlar yanıltıcı olmasın.
Bursa şıkkındaki toprakta sözcüğü, orada bulunma durumu eki var. Geldik ikinci sorumuza. Hangisine lerlar eki ayraç içinde verilen anlamda kullanılmamıştır? Kullanılmamış. Abartma anlamı. Bu sınavlara hazırlanırken dünyalar kadar zor. Abartmış. Jale Hanımlar odasında. Evet, saygı anlamında kullanılabilir. E, alay anlamında da kullanılabiliyor ama burada Jale Hanımlar odasında bir süre dinlendikten sonra aramıza katılacak. Bu da saygı anlamında doğrudur. Ama şöyle olsaydı, o hanımefendiler henüz uyanmamışlar. Kahvaltıyı yatağa istiyorlar. Olsaydı hanımefendiler dediği yerde alay, e, iğneleme söz konusuydu. Bütün vatandaşlar tören sonuna kadar alanlarında bekledi. Evet, çokluk anlamında bu. Aile anlamı. Bu ülkede daha çok Necip Fazıllar, Nazım Hikmetler, yani Necip Fazıl gibileri, benzerleri, Nazım Hikmet gibileri, benzerleri yetişecek. Dolayısıyla bu aile anlamında değil arkadaşlar. E'ye de bakalım. Yunanlar, evet Yunanlar. Burada küçük bir yazım bilgisi, lerlar eki hiçbir şekilde özel isimden ayrılmaz. Daha önceden ayrılıyordu bazı durumlarda. Artık hiçbir şekilde ayrılmıyor. Kesme işareti kullanmıyoruz lerlar eki yazarken. Geldik üçe. Hal eki fiilin yapılış amacını bildirmektedir. Direkt bana evet bir şeyi çağrıştırdı bakalım. Okula gitmek için hazırlandığı sırada çalan telefonu geciktirdi. Yani okula sözcüğü var, bunu bildirmiyor. Annem domatese olan düşkünlüğümü bildiği için eve domates, evde hep domates bulundururdu. Burada da yok. Toplantı beklenenden uzun sürünce hava almaya, hava almak amacıyla, neydi amacını? Hava almak amacıyla bahçeye çıktı. Cevap burada sanki. Yine kontrol edelim. Eşinin onun için aldığı çiçekleri hemen bir vazoya koydu. Yok burada. Odasının duvarına sevdiği sanatçı ve sporcuların posterlerini yapıştırdı. Burada da bir şey yok. Gelelim dördüncü sorumuza. Hangisi iyelik eki almamıştır? Seni korkutacak geçtiğin yıllar. Arkadaşlar derste de söylemiştim. Ben sözcüğündeki o benim sözcüğün, benim zamirindeki im genellikle iyelik eki olarak düşünülebilir. Arkadaşlar ben birine ait değilim. Hani Ali'nin beni gibi olmaz. Ayşe'nin beni, onun beni gibi olmaz. Seni, onların seni gibi olmaz. Bu iyelik eki değil arkadaşlar. Yani ben, sen zamirlerine kolay kolay iyelik eki getiremezsiniz. Ee, geçelim bunu. Bu değil. Arkan, senin arkandan, senin arkandan gelecek. Evet, tamlanan oluyor. Yani bu iyelik eki.
Hep ayak sesim, benim sesim. Yani benim ayak sesim. Evet, bu da tamlanan oluyor. Sarıp vücudunu belirsiz kollar. Senin vücudun, senin vücudun. Bu da oluyor. Enseni yakacak ateş nefesim, benim nefesim. Evet. Tamlanan yapabiliyoruz bunlar. Yani önlerine bir tamlayan getirebiliyoruz. Dolayısıyla bunlarda iyelik eki var. Seni sözcüğünde yok. D D eki eklendiği sözcüğün anlamını değiştiriyorsa yapım ekidir. Anlamını değiştiriyor. Yani farklı bir anlama getiriyorsa. Ee, bakalım. Günde on beş dakikalık, evet bir günde on beş dakikalık burada anlam değiştirmiyor. Yok. Çocukların parkta oynama istekleri. Parkta oynamak, evet, bulunmak anlamında yine. Park ve parkta. Masanın üstünde unutulan cüzdanı kayıp eşyalarını buldum. Masanın üstü, evet, masanın üstünde hala. Yakınlarda bulunan bir arazide altın arayan kayıkçılar yakalanmış. Yakınlarda bulunan, evet, yakın bir yerde, uzakta olmayan. Bu tarz konularda, evet, bu konuda, burada bir sözde var. Nasıl profesör? Sözde profesör. Hmm. Sözde, yani sözün üzerinde mi? Öyle bulunma anlamı mı? Bu konularda evet, o konuda bulunuyor. Sözün üzerine mi bulunuyor? Ve özde e, aranan cevaplar bu sözcüklerde arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız Edirne. Geçelim altıncı soruya. Hmm, evet. Bu tip e, testlerde beklenen güzel e, sorulardan biri. Bunun imeki hangisinde farklı görevde kullanılmıştır? Şurada ekimiz. Okuyalım. Çınar ağacının altındaki banka oturup biraz dinlenirim. Ben dinlenirim. Yani bu işi yapan kişi benim. Burada kişi e, eki olarak kullanılmış arkadaşlar. Eğer im öncesi şey olsaydı, isim olsaydı ek eylem diyebiliriz. Burada kişi eki olarak kullanılmış. Bitirme tezi için harcadığım tüm emek bilgisayarın bozulmasıyla boşa gitti. Harcadığım. Burada ben harcadığım mı, benim harcadığım mı? Öyle zannediyorum ki benim harcadığım olduğunu fark ediyoruz. Ben dinlenirim, benim harcadığım bir farklılığı görüyoruz. Dans kursum turnuvalar dolayısıyla iki hafta tatil olacakmış. Dans kursum, benim kursum. Bana ait bu kurs. Bu iyelik eki. Benim harcadığım, bu da iyelik eki. Evet, benim sözlerim aramızda bulunan bazı insanları rahatsız edebilir. Sonra geldik. Öğretmenim sınıftaki bazıları. Hmm. Ben öğretmenim olsaydı farklı olurdu. Ama bu da benim öğretmenim, benim sözlerim, benim kursum, benim harcadığım, ben dinlenirim. Burada farklı kullanılmış. Kişi eki olarak, diğerlerinde iyelik eki.
Aşağıdaki alt sözcüklerden hangisi diğerlerinden farklı bir çekim eki almıştır? Hepsinde çekim eki var, biri farklı. Aileler çocuğu eğitirken çocuğa model olma yolunu seçmişler. Çocuğu. Onun çocuğu mu, o çocuğu mu? Bence o çocuğu, yani belirtme durumu eki var. Hani evi örneği gibi. Onun evi güzeldi e, ya da e, evi gördüm gibi. Burada belirtme durumu eki var arkadaşlar. Belediye başkanı yangınlara karşı konuşma yaptı. Belediyenin başkanı, iyelik eki. Burada belirtme durumu, burada iyelik eki. Diğerlerine bakalım. Elindeki kurbağacıkla bozulan musluğu. Onun musluğu değil, o musluğu. Dolayısıyla bu da belirtme durumu. Şimdilik Bursa farklı görünüyor. Yemekten sonra masayı. Onun masayı değil, o masayı. Dolayısıyla bu da belirtme. Bu kadar ünlü ismi bir arada görmeye hayal etmiyorum. Yani onun ismi değil, o ismi. O kadar ünlü ismi. Dolayısıyla belediye başkanı cevap olmalı arkadaşlar. İyelik eki. Belediye başkanındaki bu. Diğerleri arkadaşlar belirtme durumu eki. Hangisinde dendan eki ayrılma hali olarak kullanılmamıştır? Evet, çıkma ayrılma hali. Konuşmasına başlamadan önce çayından bir yudum aldı. Şurada da danden var. Ama bu danden eki, çıkma durumu eki dersek ne oluyor burada? Başlama. Başlamadan. Yani olumsuzluk eki var. Başlamadan önce. Olumsuzluk ekinden sonra danden getiremezsin. Ne olur? Bu başlamadan değil. Bu ek madan meden ekidir arkadaşlar. Dolayısıyla şunu şöyle alalım. Güzel bir soru. Dikkatsiz öğrenci hemen düşer. Çayından bir yudum. Evet. Yani bir yudumu çaydan ayırmak gibi. Ayrılmak. Çocuğu eserlerden edindiklerini, şey pardon, okuduğu eserlerden edindiklerini, eserlerden evet, bu bilgileri oradan çıkarmış, oradan almış. Üniversiteden mezun olunca, yani üniversiteden ayrılınca, bitirince orayı, vatanı görevini yapmayı planlıyordu. Katar'dan gelirken, evet, Katar'dan ayrılırken, arkadaşlar da sıradan bir gün. He, bu günü sıradan mı çıkarmış? Böyle bir anlam. Hayır, böyle bir anlam değil. Nasıl bir gün? Sıradan bir gün. Sıfat yapmış. Yani sıfat olmuş ve e, yapım eki olarak kullanılmış. Bunlar da çekim eki arkadaşlar. Şu yapım eki ama şuradaki dandenle karıştırmayın, dikkat edin. Bu cümlelerin hangisi? Tamlayan eki. Tamlayan eki hangi ekti? İsim tamlaması düşünelim bir. Okulun kapısı. Okulun sözcüğündeki okulun. Ve zamirlerle çekimlersek bunu benim evim, senin evin, onun evi, bizim evimiz gibi altı kişiye göre çekimleyip bulabiliriz tamlayanları. Beni yargılarken olaylara benim gözümden. Evet, şurada var ee, isim tamlamamız ve benim sözcüğündeki im tamlayan eki arkadaşlar. Kimi insanlar leyleklerin uğursuzluk getirdiğine inanıyor. Leyleklerin getirdiği, leyleklerin Evet. Bizim bahçemizin, bizim bahçemiz isim tamlaması burada da var. Zam, tamlayan zamir burada. Yine ekini almış. İlk defa gemiye binecek olan çocuklar sabaha kadar uyumamıştı. Hmm. Burada bir şey yok gibi. Senin çocukça tavırların, senin tavırların burada da var arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız dördüncü cümle, bu da Denizli şıkkında. Geldik. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde bir varlığın neye ya da kime ait olduğu, aitlik eki neydi? Tamlamalarda tamlananda olurdu. Tamlayan, yani genel ilişki neydi tamlayanla tamlanan arasında? Tamlayan sahip olur, tamlanan ait olur. Tıpkı okulun kapısı. Okul sahip, kapı ait gibi. Hiçbirimiz, bizim hiçbirimiz diyebiliriz değil mi? Bizim hiçbirimiz, evet diyebiliriz. O zaman bu tamlanan eki, yani iyelik eki. Hmm, tahmin etmemiştik. Arabayı alışveriş merkezinin merkezi, alışveriş merkezi. Burada bir var. Bir de tamlayan var. Bu tamlayanın da tamlananı nerede? Şurada otoparkı. Şurada da var. Geldik. Önemli olan hasta olmadan önce hastalığa karşı önlem almaktır. Burada bir şey yok gibi. Söyledikleriniz, sizin söyledikleriniz. Evet, burada var. Sizin söylediklerinizden. Şiiri sevdiğini söyleyince. Burada senin sevdiğini ya da onun sevdiğini fark etmiyor. Her iki durumda da iyelik eki var. Senin sevdiğin ya da onun sevdiği. Yani şu i ya da ne. E, ikisinden biri. Önceki i. Onun sevdiği, senin sevdiğin. Her ikisinde de olabiliyor. Evet, burada da var. Nedenini açıklamasını, açıklaması, onun açıklaması. Burada da var. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan arkadaşlar. Geldik on birinci soruya. Altı çizili sözcüklerden hangisinde E A eki yapım eki işlevinde kullanılmıştır? Genç bir çocuk içeri girdi ve önündeki koltuğa, koltuk isim, evet yönelme, koltuğa yönelmek, yönelme eki. İlkel elindeki kağıt helvayı ısırarak yürümeye, yürümek eylemi ve yürümeye başlamak. Evet, burada da yönelme durumu eki. Televizyon insanlara yarar sağlamaktan, insanlara, evet bu eylem insanlara dönük yapılıyor, insanlara yönelik yapılıyor. Yarar sağlamaktan çok zarar vermiş. Sabahın erken saatlerinde posta kutusuna, posta kutusu ne kaynaştırma diyebiliriz. Evet, posta kutusuna baktı. Bakma eylemi oraya yöneldi. Yönelik, yönelmek diyebiliriz.
Şimdi diye. Hmm. Bu yönelme olabilir mi? Olamaz. Niye olamaz? Di diye bir sözcük yok yani. Denizli, İzmir, Yozgat diye bir sözcük yok. Demek var. Demek ünlü daralmasına uğrayarak di olmuş. Y kaynaştırma girmiş araya. Dolayısıyla demek eylemine e, yönelme eki getiremeyiz arkadaşlar. O yönelme eki değil. Ne bu? Zarf fiil eki arkadaşlar. Hepsi dikkat ederseniz yönelme, yönelme, yönelme. Buradaki yönelme eki değil, zarf fiil eki. Geziye katılanlar yöremizin evlerini, köprülerini, çeşmelerini bol bol fotoğrafladılar. Hangisi söylenemez? Evlerini sözcüğü iyelik eki almıştır. Geziye katılanlar, evet yöremizin evleri, yöremizin evleri. Şurada iyelik eki var. Yani isim tamlaması yapmış bir kere tamlanan. Geziye sözcüğü yönelme hal eki almıştır. Evet, gezi e yönelme hal eki almış. Araya kaynaştırma girmiş. Evet, bu da tamam. Köprülerini sözcüğü belirtme hal eki almıştır. Köprülerini. Evet. Yöremizin evlerini, yöremizin köprüleri, yöremizin köprüleri iyelik. Ne kaynaştırma diyebiliriz. İ de belirtme durumu eki. Evet, onu da almış. Fotoğrafladılar sözcüğü çoğul eki almıştır. Fotoğrafladı. Fotoğrafladı. Ee, arkadaşlar, d zaman eki burada. Lela fotoğraftan fiil yapmış. D de zaman eki. Lar çoğul eki olamaz. Fiiller çoğul eki almaz. Bu çoğul kişi ekidir arkadaşlar. Çoğul kişi ekidir. Çoğul eki değildir, karıştırmayın. Çoğul eki isimlere gelir. Çoğul kişi ekleri fiillere gelir arkadaşlar. Fiili yapan kişiyi belirtir. Burada üçüncü çoğul kişi eki var. Son cümleye de bakalım. Yöremizin sözcüğü hem tamlayan hem tamlanan. Yani hem tamlanan eki almış, tamlanan olabilmiş hem de tamlayan. Bakalım. Yöremiz, evet bizim yöremiz dediğimizde tamlanan. Yöremizin evleri dediğimizde de tamlayan olmuş. Her iki ek de var. Yöremiz in şeklinde. Arkadaşlar bu konuya bu şekilde yaklaşırsanız, biraz da anlam boyutunu dikkate alarak yaklaşırsanız işiniz daha kolay olur. Benden şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kolay gelsin çalışmalarınızda.